Sivil toplum örgütleri başkanlarını da bu tarafa alalım.
Çarşaflar bu tarafa abla.
Bugün burada bulunmamızın nedeni şu anda Türkiye Cumhuriyeti üzerinde bulunan kara bulutlara karşı Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk toplumuna emanet ettiği devrimlere sahip çıkarak karanlığın en koyu olduğu an aydınlığa dönüşümün başladığı andır. Diyerek aydınlık Türkiye için diyerek aydınlık Türkiye için kara çarşafları yırtıp Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Atatürk inkılaplarına sahip çıkacağımıza söz veriyoruz. Cumhuriyet Derneği olarak bizim de iş devrim yasası ile ilgili bir basın açıklaması.
Bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim.
Şair bu destanı yazsın diye vuruldu belki eli. Hanife bacı bu yüzden bebesinin üzerini değil de Mehmet'in mermisini örttü yaşlı babasından aldığı battaniyeyle. Bu memleket bizim olsun diye toprağa düştü her biri. Düştü de bir karışını vermedi bugün biz özgürce yaşayalım diye. Türkiye dün akşam ATV Haber'de Kurtuluş Savaşı destanını yazanların hem yürek burkan hem göğüs kabartan gurur dolu öyküsünü izledi. Genelkurmay Başkanlığı'nın fotofilm arşivinde yıllardır özenle sakladığı Cumhuriyet'le yaşıt görüntüler sadece gözlerimizi yaşartmakla kalmadı, bize bugün üzerinde durduğumuz toprağın nasıl kahramanca kazanıldığını gösterdi.
Haberi hazırlayanlar da haber merkezimize telefon edenler gibi ağladı dün akşam. Nasıl ağlamasınlardı ki? Türk kadınının cephede verdiği mücadele dayanılır gibi değildi. Ayşeler, Fatmalar, Gülsümler, Azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır mermiler. Hepsi gücü yettiğince vurmuş yükünü dimdik yürüyor cepheye doğru. Zeynep mermi yerine bebesini vurmuş sırtına. Geride kimse yok çünkü bırakacak. Babası şehit düşmüş Çanakkale'de. Kocasını İnönü'de yitirmiş. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına doğru Mehmet'e yardım etmeye. Yürüyebilen çocuk inmiş anasının sırtından, peşine takılmış. Babasının vurulduğu yere gidermiş, mermi olup düşmanın üstüne koşmak için. Mermi bulamayan suyla doldurmuş bakracını. Su götüreyim demiş yüreği kavrulmuş Mehmet'e. Hatta cephenin içine kadar da girmiş analar. Kurşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş, su olmuşlar.
Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntü geldi. Kahpe kurşun bakraç elindeyken yakaladı Elif'i. Önce bakraç düştü yere, sonra o koca yürekli Elif kadın. Düştü de bir ah olsun dedi mi Elif? Demedi elbet. Bakracın suyu saçılırken sağa sola bir yudum ses çıkmadı Elif'ten. Önce göğsüne bastırdı elini, sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile aklında vatanı vardı. Elif şehadet şerbetini içmişken yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. Sadece Elif miydi acıyı yüreğine gömen, önce vatan diyen? Değildi tabii. Şerife bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine, elinde bebesi mi mermi mi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şarapnel düşürüverdi Şerife bacıyı. Onu da kaybettik. Vatan sağ olsun.